Gerçekten sizin için Allah Resulü'nde güzel örnekler vardır. Ey Peygamber! Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Bugün sevgilinin doğum günü. Gerçeklere kör olanlar Nur-u Muhammedi'yi göremezler. Efendim, ismin anıldığında doluyor gözlerim, sızlıyor yüreğim derinden, hatıran canlanıyor gönlümde. Muzdaribim, olamadım bir Ebu Hureyren. Mevla'nın önünde hesaba çekildiğimde, günahlarım bana gösterildiğinde, o inanılması güç durumda eridiğimde, o benim ümmetimdendir deyip, beni de ümmetinden kabul eder misin ya Resulallah?
Canı dilden aşık oldum Muhammed'e, Muhammed'e. Canı dilden aşık oldum Muhammed'e, Muhammed'e. Mevlam layık eyle bizi Muhammed'e, Muhammed'e. Mevlam layık eyle bizi Muhammed'e, Muhammed'e.
Ah sen! Gülüşü tebessümden ibaretti. Kahkahayla gülmekten haya ederdi. O çok güzel ve akıcı konuşurdu. Sözleri gönülleri alır, ruhları cezbederdi.
Dedikodudan uzaktı ve boş şeyler konuşmazdı. Her zaman güzel kokardı. Kokusu adeta gülü andırırdı. Uzuna yakın orta boyluydu. İri yapılı ve kuvvetliydi. Beyaz tenliydi. Yanakları ne şişkin ne de çöküktü. Dişleri beyaz ve bakımlıydı. Kişisel bakımına önem verirdi. Giyiminde en çok beyaz rengi tercih ederdi. Hızlı yürürdü ve etrafına bakmazdı. Ona yetişmek zordu. Neşeli olduğunda yüzü ayna gibi parlardı. O, alemlere rahmet olarak gönderilmişti. O, Allah'ın kulu ve elçisiydi. O, Hazreti Muhammed'ti. Ahmet. Ona binlerce selam olsun. Gülsün artık yüzler. Güzeller güzeli geliyor. Karanlıkları aydınlatan güneş geliyor. Müjdeler sana ey insanlık, canlara canan geliyor. Ölü ruhları diriltecek Can Muhammed geliyor.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع،
Artık sevinsin dünya, Rahman'ın rahmeti geliyor. Geliyor beklenen en mükemmel insan geliyor.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا.
Masum.
Tarih 20 Nisan 571. Yer Mekke. Hz. İbrahim'in duası, İsa aleyhisselamın müjdesi ve Allah'ın alemlere rahmet dediği son peygamber dünyaya teşrif ediyor. Babası aylar önce vefat etmiş. Annesi ve dedesi kol kanat geriyor ona. 6 yaşına geldiğinde annesini de kaybediyor. Şimdi hem yetim hem de öksüz. Dedesinin vefatıyla amcasının himayesine giriyor. Sevgi ve ilgiyle büyüyor Ebu Talib'in yanında. Amcasını hiç bırakmıyor. Onunla ticaret yapmayı öğreniyor. Emin. Dürüst tüccar nasıl olur gösteriyor bütün dünyaya. Güvenilir kişi deniyor artık ona. İsminin de önüne geçiyor bu unvan. Hiç yalan söylemediği ve dürüst olduğu için. Öyle mütevazı, öyle iyiliksever ki, kim sıkıntıya düşse koşuyor yardımına çekinmeden ve korkmadan. Sonra Hatice ile evleniyor. 25 yıllık mutlu bir yaşam sürüyor. Çocukları dünyaya geliyor. Onları sevgi ve ilgiyle büyütüyor. Ardından erkek çocuklarının ölümüyle tadıyor evlat acısını. Daha sonra kızlarının da vefatına şahit oluyor. Bir kez daha evlat acısını tadıyor. Çünkü o insanlığa örnek olacak ve bu acılar onu daha güçlü yapacak. Şimdi o 35 yaşında. Bazı farklılıklar hissediyor kendinde. Hira'da uzlete çekiliyor zaman zaman. Allah'ı zikrederken bir yandan üzülüyor insanlığın haline. Ve vakit geliyor. Cebrail iniyor Alak suresiyle. Başlıyor 23 yıl süren vahiy süreci. İslam güneşi doğuyor. Artık karanlıklar dağılacak, aydınlık gelecek, kötülükler gidecek, güzellik gelecek.
Ancak hiç kolay olmuyor insanları hakka çağırmak. Ne sıkıntılar, ne acılar çekiliyor. Açlık, işkence peş peşe geliyor. Kabullenmek istemiyor Mekkeliler bu yeni dini. Atalarının inançlarını terk etmek zor geliyor onlara. Bu din onların haksız menfaatlerine dokunuyor. Bu yüzden inananlara işkence yapmakta hiç tereddüt etmiyorlar. Müslümanlardan kimi Mekke'den ayrılıp emin beldelere hicret ediyor, kimi de zulüm ve baskı altında yaşamaya çalışıyor. Sosyal boykotlar, ekonomik kısıtlamalar had safhaya ulaşıyor. Ağaç yapraklarını, kurumuş deri parçalarını yemeye varıncaya kadar. Hüzün yılı geliyor. Çok sevdiği eşinin ve amcasının vefatıyla sarsılıyor kainatın efendisi. Eşini kaybetmenin de acısını tadıyor. Çünkü o örnek olacak tüm insanlığa. Merhum. Ve hayatımın en zor günüydü dediği Taif canlanıyor gözlerimizde. Orada en çirkin hakaretlere uğruyor Allah'ın Resulü. Taşlanıyor ayakları kanayıncaya kadar. Düştüğünde kalkıyor, yine taşlanıyor. Yine de beddua etmiyor o merhamet abidesi. Ve hicret. Çok sevdiği Mekke'yi terk ediyor Allah'ın elçisi. Medine artık onu bekliyor. Medine onun yuvası. Burada da rahat bırakmıyorlar onu. Neler yapmadılar ki? Müşrikler savaş çığlıkları atıp intikam yeminleri ettiler. Müslümanları pusuya düşürüp haince öldürdüler. Peygamberin eşine iftira atıp inananları yıprattılar. En sonunda Müslümanlarla yaptıkları anlaşmayı da bozdular. Artık fetih zamanı gelmişti. Mekke Allah'ın elçisini bekliyordu. Kan dökülsün istemiyordu peygamber. İstediği gibi de oldu. Silahsız girdi Kabe'ye Allah'ın Resulü. İnsanları öldürmeyi değil, kazanmayı hedeflemişti her zaman.
Kabe temizlendi puttan, şirkten. Hepiniz serbestsiniz dedi Peygamber. Bunu duyan düşmanlar saf değiştirdiler. İman ederek oracıkta Müslüman oldular.
Şeytanın bin bir hilesi varsa, müminin de feraseti vardır, İstikbali inkilabat içinde en gür seda İslam'ın olacaktı.
Saçlarım kadar başım olsa hak yoluna olsun feda. Saçlarım kadar başım olsa hak yoluna olsun feda. Saçlarım kadar başım olsa hak yoluna olsun feda. Saçlarım kadar başım olsa hak yoluna olsun feda.
Gün geçtikçe arttı Müslümanların sayısı. Bütün Arabistan'a yayılmıştı İslamiyet. Görev tamamlanmış, ayrılık vakti gelmişti. Veda hutbesiyle seslendi bütün insanlığa. Tarih 8 Haziran 632. 63 yaşındaydı Allah'ın elçisi. Vakit Rab'be dönüş vaktiydi. Son nefesini vermeden önce ırk ayrımı yapmaksızın tüm insanlara iyi davranmayı, yumuşak söz söylemeyi ve namaza devam etmeyi öğütledi. Sonra teslim etti ruhunu Allah'a. Ya Resulallah, sen şimdi aramızda yoksun. Senden sonra çok şey değişti. Senin yolundan uzaklaştık, sünnetini terk ettik. Ayrıntılara takıldık, birbirimizle uğraştık. Emanet ettiğin mirasa sahip çıkamadık. Seni anlayamadık ve anlatamadık. Kendi derdimize düştük. Ya Resulallah, bir görsen halimizi, sana nasıl muhtacız bir bilsen. Kana bulandı dünya, çiçek açmaz oldu baharlarımız. Dünyada barış acımasızca katledildi. Biz de seyirci kaldık, engel olamadık. Mazlumlara dua etmeyi bile unuttuk.
Gel hele, gel hele, yaramı sar hele. Gel hele, gel hele, ne olur gel hele. Gel hele, Hele, yaramı sar hele, gel hele, gel hele, ne olur gel hele. Gel hele, gel hele, yaramı sar hele, gel hele, gel hele, ne olur gel hele, gel hele, gel hele, yaramı sar hele.
Ya Resulallah, sen hasır üzerinde yatardın, ayakların şişene kadar ibadet ederdin. Bizse yumuşak yatakları beğenmez olduk. Hep daha iyisini istedik, doymak bilmedik. Ya temelli terk ettik namazı ya da çarçabuk kılıp geçiştirdik. Bizi terbiye etmeyen davranışlarla kandırdık kendimizi. Yalan, iftira, dedikodu sıradan alışkanlıklarımız oldu. Açlıktan ölen insanlar bizi ilgilendirmez oldu. Bölününce bin parçaya katılaştı kalplerimiz. Merhamet duygusunu kaybeder olduk. Dünyaya öyle bağlandık ki ahireti unuttuk. Sünnetini terk ettik, başka yollar seçtik. Ya Resulallah, artık yeter diyoruz, yeniden dirilmek istiyoruz. Sana hakaret edenlere bilgiyi, sevgiyi ve barışı götürmek istiyoruz. Kıyamet günü seninle dirilmek, cennette sana komşu olmak istiyoruz. Dünya iyilik adına neye sahipse anladık ki hep senin vergindir. Kalbimiz senin muhabbetinle doysun ey Nebi. Sesini duyalım Kur'an'ından. Senin yolunun hizmetçileri olalım. Yolundan asla ödün vermeyelim.
Bir şey yapmalıyız. İçinde iyilik olsun ve güzellik olsun. Adı da sevgi olsun, barış olsun. Çok şey yapmalıyız ama çok şey. Adını duyurmalıyız herkese. O şey bir şey kadar çok şey olmalı. Sen gerçek sevgili ve gerçekten sevgili biriydin. Şimdi kalplerimize bir bakalım. Gerçekten sevilmeye ve örnek alınmaya layık olan kim? Tabii ki sevgili Peygamberimiz. Onu sevmemek elde mi? Sevgini tadalım, sevginle büyüyelim. Ey sevgili! Sana bembeyaz kağıda yüreğimin coşkusuyla yazıyorum bunları. Ey Resul! Senin asrında Bilallerin sesiyle yürekleri dirilten ezanlar vardı.
Varayım boynumda zincirimle, o Ravza-i Pakine görenler beni divane sansın ya Resulallah.
Senin huzur kapına kim gelse iman edip geri dönerdi. Sen ümmetinin göz bebeği, yetimlerin koruyucusu, eşinin gülüydün. Çağımın gençleri unuttu adını, bilmiyor sünnetini. Bu asrın çocukları senin sevginden yoksun büyüyor şimdi. Ülkemin büyük şehirlerinin kuytu köşelerinde tiner koklayan, bali çeken çocuklar da bilmiyorlar seni. Senin mücadeleni, yaşadığın çileyi, uykusuz kaldığın geceleri de bilmiyorlar. Ey Resul! Senin zamanın saadet asrıydı. Dünya bu dünya değildi. Zulmün önünde dallar şimdi yaprak döktü. Kabalaştı duygular, çirkinleşti çehreler. Her şey her şeye küskün, çağımız sana hasret. Sümeyyeler, Ayşeler ve seni Medine'de misafir eden Ebu Eyyublar yok artık.
Hayat seninle güzel olsun. Toprağımız seninle güzelleşsin ve bereketlensin. Tüm bebeklerin yanaklarında kokan güller gibi güller salıver bizlere. Gülümse bizlere. Sen gül ki gözlerimiz aydınlansın. Huzur arayan boş testilerimize gönlündeki huzur pınarlarından doldur. Susuzluktan çatlamış damarlarımız sana muhtaç şimdi. Dünyadayken anlayalım seni, şefaatini hak edelim. Bütün alem hep sana hayrandır. Gözler seni görmeli, ağızlar hep seni söylemeli her an. Seni beklemeli tüm insanlık, martı sesleriyle deniz kıyılarında. Ey yüz akımız, gönül aydınlığımız! Aklımıza her geldiğinde bütün güzellikler yığılıveriyor gönlümüze. Çirkinlikleri ve yanlışlıkları unutuyoruz adını andıkça. Gözlerini göremesek de eminiz ki dolunay kadar berrak ve duruydu. Yüzünü göremesek de biliyoruz ki bir avuç su kadar saf, öğrettiklerin kadar da parlaktır. Gülebilmemizin ve mutluluğumuzun tek sebebi sensin. Yolumuzu aydınlatan ışık da sensin. Keşke seni görmüş birisi de biz olsaydık. Sen gönül evimizin her an misafirisin ey Nebi. Senin adında sevgi var, barış var. Divanelere döndük, yaya kaldık yolunda. Kendimizi unuttuk, seni bilmez olduk. Sana muhtacız, sana en fazla muhtacız, en fazla sana muhtacız. Uyandır bizi uykumuzdan, gel ey sevgili. Bir gelişle gel, bir gülüşle gel. Doğ ufkumuza, sar dünyamızı, gir gönlümüze yeniden. Sana muhtacız, sana en fazla muhtacız. Müjdecim, kurtarıcım, efendim, peygamberim, sana uymayan ölçü hayat olsa teperim.
Salat ve selam senin üzerine olsun.